Merhaba, ben İskender Ada. Dijital Finans'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün akıllı yatırım uygulamalarını konuşacağız. Sermaye piyasalarında artan yatırımcı sayısıyla birlikte borsa aracı kurumları arasında da önemli bir deneyim rekabeti yaşanıyor günümüzde. Tabii kullanıcıların talepleri doğrultusunda artık sadece emir iletim hızları değil, analizler, raporlar ve enstrüman çeşitliliği de ön plana çıkıyor. Diğer yandan algoritmik işlemler ve yapay zeka katmanları da yine akıllı uygulamaların önemli unsurları. Bugün de hem sektördeki gelişmeleri hem de bu dijital dönüşümü konuşmak üzere çok kıymetli iki konuğum var. Info Yatırım Menkul Değerler'in Genel Müdürü Tarkan Akgül ve Ürün Geliştirme Direktörü Elçin İnan Ballı bizlerle birlikte. Her ikiniz de hoş geldiniz Dijital Finans'a.
Hoş bulduk.
Sizi burada ağırlamak hakikaten benim için çok önemli.
Teşekkür ederiz.
E, dilerseniz sözü önce ben Elçin Hanım'a vereceğim. Önce bir kısa kendinizi tanıtmanızı isteyeceğim. Ardından da Tarkan Bey siz devam edersiniz ve Info Yatırım'ı anlatırsınız. Buyurun Elçin.
Elçin İnan Ballı, e, Info Yatırım'da ürün geliştirmeden sorumlu direktör olarak çalışıyorum. E, on üç yıllık bir sektör tecrübesinin sonunda aslında, e, bu noktadayım. Hep aracı kurumlarda vardım, hep aracı kurumlarda çalıştım. Hep de ürün geliştirme tarafında çalıştım. Sektörün o dijitalleşme sürecinde en başından bugüne, e, iki farklı aracı kurum, arkasından farklı bir tecrübe olarak bir data vendor'lık tecrübesi var.
Hı hı.
Orada da yine proje yönetimi, ürün geliştirme, işte trade entegrasyonları gibi entegrasyonlarda çalıştım. E, son dört yıldır da Info ailesinin bir üyesiyim.
Harika.
E, iki yıllık bir sürenin sonunda da direktörlük olarak devam ediyorum şu anda.
Çok güzel. Tebrik ediyorum. Buyurun Tarkan Bey, sizi tanıyalım.
Öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ee, belki de bu programdaki en kısa cevap olacak diye düşünüyorum. <laughs> Ee, hoş, yaşımız da ortaya çıkacak ama yapacak bir şey yok. Ee, doksan yedi girişliyim ben piyasaya. Koç M T olarak giriş yaptım. İki sene oradaki e, başlangıçtan sonra e, kapağı İş Yatırım İş Bankası'na attık. doksan dokuzdan iki bin yirmi ikiye kadar e, tek kurumda çeşitli pozisyonlarda e, en dipten en yükseğe kadar ilerledik. İki buçuk yıldır da Info Yatırım'ın genel müdürüyüm. E, baktığınızda aslında hani Info'yu nereden başlayayım diye hep böyle düşünüyorum, ediyorum. Tabii aslında şirketin kuruluşu doksan. Yani aslında, aslında çok eski bir aracı kurum. otuz dört yıllık bir aracı kurum. E, doksan, iki bin on dokuzdan itibaren de işte yeni yönetimimizin aldığı, Namık Kemal Gökalp'in yönetim kurulu başkanlığı yaptığı aracı kurumun başındayım. E, fena işler yapmadık diye düşünüyorum. E, Birazdan konuşacağız zaten. Piyasa da buna yardım etti. Rüzgar da arkamızdan esti. Biz de hem dikey hem yatay olarak kurumumuz içerisinde büyüdük. Sağlıklı büyüdüğümüzü de düşünüyoruz. Şimdi önemli olan bu çıktığımız yerlerde kalmak. O yüzden birazdan zaten ne yapacağız, ne edeceğiz onları da anlatacağız.
Evet, çok güzel. Sizden bir sene sonra da ben sektöre girmişim. doksan sekiz yılında yaşımız ortaya çıkıyor hakikaten üstadım.
Evet, evet.
<laughs> e, Info'ya gelince de hakikaten sektörün öncü kurumlarından bir tanesi.
Aynen öyle.
Hem geçmiş kültüründen dolayı hem de yeniliğe açık olması.
Evet.
Bu bence kıymetli. Bugün biraz o tarafı konuşacağız ama ben öncesinde sizinle biraz sektörü de değerlendirmek istiyorum. Çünkü özellikle pandemiden sonra şimdi yatırımcı sayısında önemli bir artış oldu. Halka arzlarda elbette bunu destekledi.
Evet.
Söylediğiniz gibi rüzgarı arkamıza aldık. Tabii sektörün şimdi önemli bir aktörü olarak sizin perspektifinizden bu gelişmeleri değerlendirmenizi isteyeceğim. Bir de iki bin yirmi dört nasıl geçiyor onları da çok kısa özetlerseniz sevinirim.
Ee, şöyle tabii yatırımcı sayısını yakından takip ediyoruz. Ee, geçen seneden başlayan, bahsetmiş olduğunuz gibi iki bin yirmi üç ile başlayan o enflasyon karşısında alternatif bir ürün olarak borsanın iyice insanların gözünün önüne gelmesiyle birlikte halka arzların da desteğiyle sayı çok ciddi yerlere geldi. sekiz buçuk milyonları gördük ki burada hep şeyi ifade ediyoruz. Bizim için piyasada bir oyuncu, bir yatırımcı bile çok çok önemli. Bu piyasaların e, gelişme anlamında yolculuğunda ve bu piyasaların daha derinleşmesi anlamında bir yatırımcı bizim için çok önemli. Baktığınızda evet iki bin yirmi üç bu anlamda pik yaptığımız yerlerdi. iki bin yirmi dördün başı keza öyle ama şu anda bir geri çekilme var. Bunu da birazdan anlatacağım. Borsanın performansı da önemli. O yüzden dediğim gibi bu yatırımcıları yeniden oyuna sokmak, yeniden bu piyasalarda yatırım yapmasını sağlamak yine bizlere düşüyor. Bunun için de bir takım önlemlerimiz, bir takım çözümlerimiz var. İkinci sorunuza gelecek olursa, biz hep işte bir sene sonra, bir, bir sene sonrasını düşünürken, planlarken hep kafamızda ya zor bir yıl, zor bir yıl deriz. Ama bir şekilde kotarırız, herkes hedeflerine ulaşır, herkes için e, mutlu son olur. E, bu sefer biraz daha farklıydı iki bin yirmi üç yılının sonlarında konuştuğumuzda. E, diyorduk ki iki bin yirmi dört biraz daha farklı anlamda zor geçecek yıl diyorduk. Nitekim öyle oluyor.
Hı hı.
Ve fakat e, zorluğu da şu. İşte konuşuyoruz, ikimiz de neredeyse otuz yıla yakın bu piyasanın içerisindeyiz. Bazen yönü tahmin edemezsiniz, bazen konjonktürü yakalayamazsınız, bazen flow'u bilemezsiniz, e, tutturamazsınız. Ama bu sefer e, endeksin yönünü tahmin etmiş olan yatırımcılar dahi istedikleri sonuçları alamadı.
Hı hı.
Baktığınızda işte on bir binli seviyelere geldik diyoruz, borsa tarihi zirve yaptı diyoruz. Ancak e, işin içine girdiğimde kırılımlara baktığımızda işte beş tane banka, iki tane holding, bir tane sanayi gibi bir dağılımla bu işin nemalandığını görüyoruz.
Hı hı.
E, o yüzden aslında e, yatırım danışmanlığı almak, aslında doğru zamanda, doğru sektörde, doğru hissede olmak artık e, çok daha elzem durumda.
Doğru.
E, çünkü siz iki bin yirmi iki yılında işte pandemi sonrasındaki harekette e, açıkçası ekrana baktığınızda ilk kağıdı gördüğünüz, aldığınız anda gerçekten iyi bir performans yazabiliyordunuz. Bu iki bin yirmi üçün ortalarına kadar devam etti ama iki bin yirmi üç sonrası o ikinci yarısından başlayan hareketle çok da öyle olmadığı anlaşıldı. O yüzden e, hani bütün konuşmalarımda şeyi söylüyorum, endeks şu anda on bir bin ama e, genelde yatırımcıların portföylerine baktığınızda beş altı bin endeks seviyelerinde. Öncelikle orayı bir telafi edip ondan sonrasında da e, endeksi yendirmek anlamında yatırım danışmanlığı aslında çok öne, öne çıkan unsurlardan biri olarak karşımıza geliyor.
Çok kıymetli bu söyledikleriniz ama burada aslında teknolojinin rolü, rolü bence artık devreye giriyor.
Aynen.
Veri analitiği vesaire. Ee, arkadaşlarımız da sizin söylediklerinizi destekler. Verileri sağ olsunlar Sermaye Piyasası Birliği'nin veri tabanından ekrana yansıtıyorlar. Tabii e, dijitalleşme burada çok önemli. O yüzden şimdi Elçin Hanım'a dönmek istiyorum. Şimdi e, konu başlığımızda da paralel çok yakın zamanda akıllı bir uygulama olan Infox'u duyurdunuz. Ben de hemen deneyimledim açıkçası. Çok da beğendim, hemen başta fikirlerimi söyleyeyim.
Teşekkür ederiz.
Ama bir e, işin mimarlarından aslında dinlemek isterim. Infox'u kısaca özetlerseniz çok sevinirim. Ne gibi fonksiyonlar, ne gibi yenilikler var e, ve bu uygulama için nasıl bir hazırlık süreci geçirdiniz?
Şimdi Infox zaten şey sloganıyla çıktı, akıllı yatırımın peşinde sloganıyla çıktı.
Çok güzel.
Merkeze koyduğumuz şey yatırımın akıllıya dönüşmüş hali. Ee, bunu da bireysel kararlardan olabildiğince uzaklaştırıp yapay zeka destekli, dijitalleşme sürecine baştan sona uyumlu bir ürün haline gelsin yolculuğuydu. Bu vizyon bu arada belki ben kuruma geçtiğimden beri var. Hep hani, e, gündeme geliyor ama teknoloji de bizimle, bizden çok daha hızlı koştu sürecin içerisinde. Ee, sonra bir yatırım kararı aldık. Bir firmayla, e, iştirak firma haline getirdik ve dedik ki biz in-house bir yazılım geliştireceğiz. Ee, kendi know-how'ımızı bu tarafa aktaracağız.
Hmm.
In-house yazılımı da bir, e, sekiz aylık sürecin içerisinde geliştirdik. Çok ciddi, hızlı bir sürede gelişti ama yani bunun arkasında yedi yirmi dört, e, çalışmalar, uykusuz geceler falan hepsi var.
Çok iyi bir süre.
E, çok da dinamik bir ekip var onun arkasında. Gencecik pırıl pırıl çocuklar. Sağ olsunlar. E, tabii ürün geliştirme ekibi bir yandan çalıştı. İçeride, e, yönetim, tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum buradan da. Her türlü desteği sağladılar. Bizim önümüz hep çok açıktı ve sekiz ayın sonunda ürünü canlıya aldık. E, tabii ürün, e, o yapay zekayla, önce tabii genel fonksiyonları içeriyor. Yani hisse senedi, V I O P, fon, Döviz alım satım gibi genel fonksiyonları içerisinde içeriyor aslında.
Hı hı.
İşte döviz alım satımda yakın vadede planladıklarımızın içerisinde. E, basic bütün özellikleri sak-, koruduktan sonra, e, olmayan yapay zeka ile kişinin yatırıma yönlendirebileceği, işte algoritmaların çalışabileceği, ilk kez bir mobil uygulama üzerinden robot çalıştırabileceği, robotlarını takip edebileceği bir ürüne dönüşmüş oldu.
Hı hı.
E, arkada bir takım modellemeler çalışıyor, sürekli bir veri analitiği durumu var, sürekli bir veri işleme durumu var orada. Neyi sağlamak istiyoruz aslında? Biz diyoruz ki duygusal kararlardan kişi olabildiğince uzak kalsın. Çok fazla bilgi akışı var zaten. Yani, e, sermaye piyasalarında işte kulaktan duyma bilgi de var, e, doğru analizlere erişmekte sorun var. Bunların hepsini bir tane uygulamada toplayalım dedik. Uygulama neyi içeriyor? Bir kere çok güçlü bir temel analiz modülü var. Yani, e, hem bir şirketin bilançosunu, gelir kalemlerini hepsini inceleyebiliyorsunuz.
Hı hı.
Çeyreksel bazlarda karşılaştırmalarını yapabiliyorsunuz. Farklı verilerle kıyaslayabiliyorsunuz. Bir de başka bir şi-, şirketle de kıyaslayabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ek olarak buna benzer yine bir teknik analiz modülü var içeride. Oldukça kuvvetli. E, çünkü kişinin kararı temel analiz bakmak isteyebilir, teknik analiz bakmak isteyebilir. Biz bütün yatırımcılarımıza, e, ulaşmaya çalışıyoruz. E, bununla birlikte işte içeride üret, üretilen şeyler var. Analist yorumları var. Info'nun o güçlü araştırma ekibini uygulamanın içerisine daha da entegre etmiş olduk. Çıkan bülten hızlıca, e, yatırımcıya ulaşsın. İsterse o bülten üzerinde araştırmalar kendisi de yapabilsin.
Hı hı.
Orada gördüğünü dönsün temel analiz verisiyle karşılaştırabilsin gibi bir, e, ona ekosistem yaratmak istedik aslında. Bir de algoritma robotları ekledik. Çünkü, e, o algoritma içinde dedik ki sa-, sana bir takım tavsiyeler, e, vermektense sen kendi algoritmanı belirle, e, ve o algoritmalarını çalıştır, sistem al sat yapsın senin için, e, ya da sinyaller üretsin senin için.
Hı.
E, bir de yine hiçbir, e, kurumda olmayan arbitraj robotları var içeride. E, piyasadaki arbitraj fırsatlarını yakalıyor ve kişi isterse bunu işleme dönüştürebiliyor.
Hı, bu da güzel.
Son olarak da bir de bir portföy modellemesi koyduk. Yani ben hangisinden hangi ağırlıkta almalıyım, bunun doğrusu nedir'i dedik ki bunun finansal bir sürü, e, modeli var. O modelleri biz senin için yazılıma döktük. Sen sadece belli hisselerini seç, biz sana hangi ağırlıkta al, back testini yap, geriye dönük bak. Uygulama böyle bir hale dönüştü. Şu anda yurt içi hisse senedi işlemleriyle gidiyor tabii. Yabancı hisse senedi entegrasyonu var. Çok kısa sürede de onu zaten çıkartıyor olacağız. Bunun dışında bir, e, sadakat program kartı var uygulamanın içerisinde.
Hı, bu da güzel.
E, yine ilk kez yapılmışlardan bir tanesi. E, böyle böyle bir kendine ait o Infox her şeyin, her analizin, her doğru haberin peşinde koştuğu bir Infox kimliğimiz var artık bizim.
Çok güzel hakikaten. Ben uygulamayı deneyimledim. Bir de açıldı, çok hoş bir animasyon var.
Evet.
Logoyu da çok beğendim. O kuyruk acayip <laughs> Hoşuma gitti.
Evet. Bir Tilki, tilkinin, tilkinin de karakterini yakalamak istedik aslında.
Evet.
Hani her şeyin peşinde olmasını vurgu yapmak istedik.
Evet, evet. Çok güzel. Bence e, tebrik ediyorum. Yolu da açık olsun ama hani in-house olması, içeride yapılması ve sekiz ay gibi bir sürede bu hakikaten büyük bir başarı. Başka deneyimlere bakarak bunu söylüyorum. Diğer taraftan da ben çok önemli bir noktaya temas etmişsiniz. Çünkü sekiz buçuk milyon yatırımcı var diyoruz ama o yatırımcıların büyük bir bölümü son dönemde belki bir iki halka arzın rüzgarıyla sektöre girdiler ve o halka arz hisse senedinden değiştirmek istediklerinde konjonktürel ekonomik veriler doğrultusunda belki ne yapacaklarını bilmiyorlar. O noktada da bu tip karar destek sistemleri, algoritmalar, arbitrajlar vesaire bunların hepsi bence çok kıymetli. Tebrik ediyorum hakikaten. Biraz daha detaylara gireceğiz ama Tarkan Bey'e vereceğim ben şimdi sözü. Şimdi hem sektörün gelişimini vurguladık hem teknolojinin önemini vurguladık. Tabii Info Yatırım'a ben baktığımda da internet sitesinde çok sayıda da platform var diğer taraftan ve e, açıkçası müşterilerin deneyim beklentilerini nasıl değerlendirdiğini sormak istiyorum. Çünkü ben işte geçmişte beraber yaşıyorduk o seans salonlarında, karanlık evet. odalarda hisse senedi işlemleri yapılıyordu. Telefonla emir iletimi gerçekleştiriliyordu. Şimdi artık mobil uygulamalar ve platformlar var. Bu geçişte müşteriler genellikle hangi kanallara odaklanıyor? Hem kendi açınızdan baktığınızda da.
Aslında e, demin Elçin anlattı, çok sakin ve çok net bir şekilde anlattı. sekiz ay dedi <laughs> ama e, sorduğunuzda hakikaten e, uykusuz geceleri çok geçirdiler biliyoruz. Çok çalıştılar, bunu biliyoruz. Tabii e, <clears throat> bu tarafa doğru e, evrilmemiz zorunda olduğunu biliyorduk zaten. Biz e, ilk iki sene e, iki bin yirmi iki ile birlikte bir hem e, işte e, yatay tarafta büyümemizi gerçekleştirirken bunu dikeye de nasıl evrilteceğimizi aramızda konuşurken artık işin dijital platformlarda e, büyümemiz gerektiğini de iyi biliyorduk. Zamanlamasını yaptık. Doğru zamanda tuşa bastık diye düşünüyorum. E, şöyle hep e, yatırım süpermarketi e, deyimini, terimini e, kullanmak istiyorum. Çünkü hayalimizdeki yapı hep e, o tarafa gitmekti. E, Bu süpermarketi insanların gelip alışveriş yapacağı yer ziyade, ziyadesinde e, elindeki telefonla, e, önündeki bilgisayarla halletmesini, o süpermarketten öyle alışveriş yapmasını biz e, aracı kurum olarak kendimize bir misyon edinmiştik. E, Nitekim ürün çeşitliliği olsun, e, emir iletim hızı olsun, işte anlattığımız yapay zeka farkındalıkları olsun, bunları hepsini yatırımcının önüne götür, götürmek gerektiğini e, Hedef olarak belirlemiştik kendimize. Baktığınızda da bunu gerçekleştirdik diye düşünüyoruz. Yurt içinin dışında ben yurt dışının da altını çizmek istiyorum.
Tabii.
Ağustos ayı itibariyle de inşallah yatırımcılarımız platformdan yurt dışına da çok rahatlıkla emir iletebilecekler. Sadece yurt içi değil, yurt dışında işin içine penetre etmemiz bu platformun çok çok daha kullanışlı, çok daha efektif bir hale gelmesini sağlayacaktır diye düşünüyorum. Baktığınızda piyasaların dijitalleşme tarafındaki evrim, evrim kat etmesi hakikaten bizler için olmazsa olmaz hikayeydi. Bunu da başardığımızı düşünüyorum. İnşallah bundan sonra durmayacağız. Orada da geliş kafamızda bir takım hikayeler var, kafamızda bir takım projeler var. Bunları da yatırımcıların önüne koymayı hedefliyoruz açıkçası.
Evet, o yayının başında söylediğim deneyim rekabeti. İşte siz harika bir şey yapıyorsunuz, başka biri sizden farklı bir şey yapmaya çalışıyor. Gün sonunda aslında son kullanıcı olarak bizler kazanıyoruz ve sermaye piyasalarımız kazanıyor.
Kesinlikle.
Ve ben hani global ekosistemde de aslında nasıl bankacılık alanında çok iyi bir konumdaysak, sermaye piyasaları alanında da sizlerin desteğiyle çok iyi konuma geldiğimizi görüyorum. Elçin Hanım'a döneceğim izninizle. E, tabii şimdi Infox'u genel olarak özetledik ama ben özellikle yapay zeka ve algoritma kısmı özel ilgi alanım e, diyebilirim. E, biraz onları detaylandırabilir misiniz? Oradaki teknolojileri nasıl entegre ettiniz? Kullanıcı e, deneyim açısından nasıl bir katma değer oluşturuyor bu unsurlar?
Şimdi az önce de söylediğim, en başta zaten arbitraj sektörde işte duyulan, arbitraj olanağı var ama nasıl yaparım sorusu müşterilerden de geliyordu. İlk oradan yola çıktık aslında. Ee, ve herkes şey diyordu işte arbitrajı yakalamak kolay değil, onu yapmak kolay değil gibi böyle bir sürü şey geçiyordu. Ekiple konuştuk. Dedik ki veri var elimizde. E, akan veriyi gözden çok daha hızlı görebiliriz. Yani orayı çok daha rahat işleyebiliriz.
Doğru.
İki piyasa arasındaki farkı çok rahat yakalayabiliriz. E, ekip de oturdu, yazdı, üzerine bir sürü denemeler yapıldı, testler yapıldı ve fırsatı yakalayabildiğimizi gördük. Bu aslında şimdi tabii durulmuş, arbitraj piyasası biraz daha durulmuş durumda ama bunun hareketlendiği anlarda orada kullanıcıya piyasada e, düz hisse senedi ya da V I O P yapmak dışında bir alternatif sunmak e, yolculuğuyla başladı. Ee, ürün, siz giriyorsunuz, bir ekran çıkıyor karşınıza. Biz onun için zaten çoktan o avantajları taramış oluyoruz. Hangi hissede olduğunu, hangi vadede ve ne kadar getiri sağladığını gösteriyoruz ekranda. Son sadece tuşa basmak kalıyor kendisine.
Çok güzel.
Ve o an itibariyle işlemler gerçekleştiğinde o arbitraj olanağını yakalamış oluyor. Bunu ekrana girdiğinde dört tuşla falan yapabiliyor. Yani geldi işte menüye girdi, arbitraja tıkladı, taradım, seçtim, gönderdim, emir bitti.
Ee, hiç başka bir şey yapmasına ihtiyaç kalmıyor. İkinci ana modül robot modülü. Şimdi robot modülünün çok bu, bu robot yüz bir şu anda Infox'un içerisinde, yani onu belirtmiş olayım.
Hı hı.
Çünkü e, temelde yüz kırk yüz elli tane algoyu kodladık ve farklı gelen algo e, şeyleri de var, ihtiyaçları da var. Onları da ekip bir yandan kodlamaya devam ediyor. E, işte kişilerin değiştirmek istediği parametre olabilir. Biz hani önce kendi gözümüzle ilerledik ama bu yolculukta müşteri de bizi çok besliyor tabii. Her müşterimizden gelen her şey öneri e, ekranda bir değişikliğe neden oluyor ya da bir dakika biz burada bir şey değiştirelim falan diyoruz. E, şu anda giriyorsunuz. Yine biz hangi parametreleri seçebileceğini default'la getiriyoruz. İsterse parametrelerini değiştirebiliyor.
Hı hı.
Değiştirdikten sonra işlem yap dediğinde arka tarafta o yapay zeka sürekli takip ediyor ve ne zaman ki sinyal verirse alıyor, ne zaman ki sat sinyali ver, verirse satıyor. Kişi isterse hayır robot çalışmasın da diyebilir, durdurabilir. İstediği zaman da başlatabilir. Bunun için bir sınır yok. Ee, bir kullanım, yani üç taneden fazla kullanamaz gibi bir sınır da yok.
Çok güzel.
Ee, bir de portföy optimizasyonu kısmı var. O daha önce de o bahsettiğim, işte ben neyi ne kadar alacağım sorusu, hangi dağılımı yapacağım sorusu e, gündeme geldiği için e, biz orada temelde bir finansal model çalıştırıyoruz. O model de yine e, sürekli takip ediyor ve e, o dağılımları optimize ediyor. Backtest'ini de yapabilir kişi. Yani benim bu portföyüm iki bin yirmi üçten bugüne ne getirmiş, ben ne bekliyorum?
Hı hı.
Ya da şunu da söylüyoruz kullanıcıya, senin getirinde düşüş var, sen benchmark'ın altında kalıyorsun, o zaman değiştir istersen gibi seçenekler de sunuyoruz aslında. E, bu dediğim gibi en temel şeyinde, e, bunu fon için planlıyoruz şimdi. Hani fon piyasasında da buraya dahil olmak istiyoruz. Bir takım fintechlerle işbirlikleri içerisinde olmak istiyoruz bu yolculukta.
Çok güzel.
E, tabii bütün bunun arkasında çok güçlü bir teknolojik yapı var.
Doğru.
Uçtan uça cloud mimari, uçtan uça mikroservisli, e, her şeyin modüler olduğu bir e, info gücünün Infox'un arkasında olduğu bir teknoloji yapısı var.
Tebrik ediyorum ya. Yani burada az önce Namık Bey'in e, kulağını çınlattık. Ben tekrardan onun vizyonunu açıkçası burada bir özetlemekte fayda var. Burada sadece info yatırım değil, arkada banka var, portföy yönetim şirketi var, veri dağıtım platformu var, kitle fonlama var, ödeme şirketi.
Girişim sermayesi.
Bu o kadar kıymetli bir ekosistem ki hepsi birbirini besliyor ve aslında benim hayal ettiğim gelecekteki Infox uygulamasında İskender Ada'nın bu az önce saydığım bütün unsurlar içinde ortada durduğu, verilerinin hepsinin birbirleriyle paylaşıldığı ve yapay zeka desteğiyle aslında gerçekten bir süper yapay zeka finansal danışman, oraya doğru yavaş yavaş da gidiyoruz. Hakikaten emeği geçen herkesi e, tebrik etmek istiyorum tekrar tekrar. E, tabii bütün bu dünya içinde e, Üstad size sözü vereceğim. E, işte enstrüman çeşitliliği artıyor, enstrümanlar kompleks hale geliyor. Burada artık teknolojinin yardımını alıyoruz. E, finansal okuryazarlık konuştuğumuz yerden artık sermaye piyasaları okuryazarlığını konuşmaya başladık. Bir taraftan da siz oraya da katkılar sağlıyorsunuz. Yo- yoğun içerikler üretiyorsunuz. Biraz oradaki çalışmaları da çok kısa özetler misiniz?
Ya, tabii ki şöyle söyleyeyim, e, Alternatifleri e, geliştirmek bizim işimiz. E, yatırımcılara daha fazla hangi imkanları sunarız, hangi oyuncakları veririz, hangi tool'larla bu e, yatırımları yaptırırız, bizim işimiz. E, dedik ki e, hissemiz var, VİOP'umuz var, ikisinde de iyiyiz. Neden bir varant olmasın? İşte e, şöyle söyleyeyim, banka aracı kurumu dışındaki ilk varant ihracını yapan e, şirket Info Yatırım.
Hı hı. Çok önemli.
E, yaklaşık iki aydır, iki buçuk aydır e, işlemdeyiz. E, gerçekten de ciddi bir performans. E, arkadaşlarımız çok profesyonel. E, uzun yıllardır bu işi yapan, ihraç yapmış kurumların e, sayılarına erişmiş durumdayız.
İyi, ne güzel maşallah.
sekiz yüz elli civarı varantımız var şu anda ve e, hacimsel anlamda da ciddi anlamda ön plana çıktılar. E, sadece mesela varant yaptığınız zaman iş varantla kalmıyor. Varantın arkasından opsiyon işlemleri yapmaya başlıyorsunuz. Opsiyonların arkasından future işlemleri, forward işlemleri yapmaya başlıyorsunuz. Bunlar hep birbirini lupa sokan hikayeler. Biz de hep bunların peşindeyiz, yeniliklerin peşindeyiz. Demin söylemiş olduğum işte bu yatırım süpermarket hikayesi tam da böyle bir şey. İşte Eurobond dedik, Eurobondları herkes yapıyor. Biz dedik ki Eurobond Repo diye bir şey yapalım ki farklı bir alternatif, farklı bir ürün, ürün olsun yatırımcılar için.
Hmm.
Biz bunu iki senedir yapıyoruz. Çok da ilgi görüyor. Hep bunlar, bu tarzda ürünleri geliştirmeye de devam edeceğiz. Çünkü finansal okuryazarlığı eğer hepimiz için evet ortak fikir finansal okuryazarlığı geliştirmekse biz de aracı kurum olarak üstümüze düşen görevi fazlasıyla yapmak zorundayız. Bunu da yapacağız. Şehir şehir dolaşmaya devam ediyoruz.
Evet.
Anadolu'nun her köşesine gidiyoruz. Van, Van'da dediler adam toplayamazsınız. Van'da iki yüz iki yüz elli kişiye sunum yaptık. Kayseri'de yapamazsınız dediler. Kayseri, Diyarbakır. Ee, oradaki insanlar da e, bizleri görünce e, gerçekten mutlu oluyorlar. E, bizlerin, arkadaşlarımızın, ekran yüzlerimizin e, canlı canlı sözlerini dinlemek, onlar için de yatırım tavsiye dinlemek, onlar için de çok önemli oluyor. Biz bu yolda hiç bir şeyden taviz vermeden finansal okuryazarlığı ülkeye nasıl yayarız, nasıl insanları bilinçlendiririz? Demin sizin söylemiş olduğunuz sekiz buçuk milyon sayısına tekrardan bu yatırımcıları nasıl sokarız?
Hı hı.
Bunun peşindeyiz. İnşallah da başaracağız.
Tebrik ediyorum. Hem yapay zeka ile hem doğal zeka ile aslında sermaye piyasalarını <laughs> geliştiriyorsunuz. Yaptığınız katkılardan dolayı ben tebrik ediyorum.
Çok iyi. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum hakikaten. Yayın için de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Aynı şekilde bir mukabele.
Evet. Evet, Dijital Finans'ın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.